Şimdi eve yeni gelen e, arkadaş için denemeler yapıyoruz birazcık. Zorlanıyoruz tabii ki ama alışacaklar inşallah. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Evet değil mi kızım? Alışacağız tamam. Sen saklan, saklanabilirsin. İlk başta saklanıyor, olduğu yerden saatlerde çıkmıyor, yemek yemiyor. Evet biraz şey. Değil mi aşkım? Evi tanımaya çalışıyor ama Milka bebesi izin vermiyor. Milka e, erkek ve bir yaşına bak. Birbirlerine hep böyle bir atakları var. Kız bir çığlık atıyor. Ama erkek olan sürekli, yani evin sahibi olan Milka misafir gibi gördüğü için herhalde sürekli böyle o yanaşmaya çalışıyor. Kızımız böyle yapıyor. Artık bu evin arkadaşı bu da. Evin sahibi sayılır. Değil mi balım? Ve hep böyle. Sanırım birazcık böyle devam edecek. Şu an çok az bir mama yedi. Stresten sanırım eve alışmaya çalışıyor. Değil mi oğlum? Ama alışacaksınız değil mi? Bugün daha ilk günler, hatta birkaç saat oldu. Ee, birbirlerinden ayrı tutarak uyumalarını sağladım. Çünkü çok yoruldu tıslayarak böyle. İkisi de korkuyor tabii doğal olarak da. Ama geçici bir süreç. Zamanla videolarını çekip paylaşacağım. Nasıl anlaştılar, ne yapmam gerekiyor. Veteriner dedi ki ayrı ayrı odalarda yavaş yavaş zamanla tutarak e, birbirlerinin kokularını kapı altından almalarını söyledi. Çünkü bu girişimleri yapılıyor bak. Milka asla vazgeçmiyor. Asla. E kızımız da doğal olarak daha evi tanımıyor, bilmiyor, güvenmiyor. O yüzden normal ikisinin de tepkisi. Zamanla alışacaksınız. Değil mi bebeğim? Hı? Değil mi oğlum? Merhaba de bakalım. Merhaba. Sen rahatsın tabii, tuzun kuru. Ama balım değil. Değil mi balım? Ha kızım? Benim kızım. Benim kızım. Annem tamam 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 balım tamam. Tamam balım. Tamam balım. Tabii ev tanıma süreci e, sağlamak lazım. Güvenini kazanmamız gerekiyor. Yavaş yavaş zamanla hepsi olacak. Bugün birkaç saat sadece geçirdiler ama bence çok iyi anlaşıp bir oyun oynayacaklarını düşünüyorum. Yattı. Aman tanrım. Aşkımın tatlılığına bak ya. Ay.
Güzel kızım benim. Benim güzel kızım çok minyon ya. İkisinin de ırkları çok farklı. Yani Milka e, kuyruğu uzun ve kalın. Ayakları daha uzun. Gözleri dışarı doğru. Gıdısı var. Kulakları dik. Ama balımın kuyruğu ince ve Marsupilami'ye benziyor böyle. İnce, kısa, bacakları mini. Tam orijinal mini boy çünkü. Gözleri içeri doğru. Ve kulakları düşük. Değil mi aşkım? Orijinal bir ırk. O yüzden mini boyu. Evet, e, bu bilgileri şu an deneyimledik. Bence naz mı yapıyor, kur mu yapıyorsun? Aman tanrım. Ve e, kilo olarak da bu balımın ırkı çok fazla kilo almıyormuş. En fazla üç kiloya kadar. Şu an zaten iki kilo mu ne? Ama Milka kaç kilosun aşkım? dört dokuz yüz elli. Ta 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 tam cüssesi taşıyor ama tabii ki. Şimdilik bu kadar, bu bilgilerle e, takipte kalın. Ve size durumun gidişatını anlatayım. Bu da bebeklerimin hatırası olarak burada kalsın. Bye bye.